Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sizlere İrlanda'dan bilgili içerikler üretmeye devam ediyorum. Bazı zamanlar vlog videoları çekiyorum. Bugünkü videom daha çok bilgi içerikli bir video olacak. Neyle alakalı olacak? Eğer İrlanda'ya dil okuluna gelmeyi düşünüyorsanız öncelikli olarak bilmeniz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Size bunlardan bahsedeceğim. Belki de bu bahsedeceğim şeyleri çalıştığınız acentalar ya da farklı kişilerden duyamayabilirsiniz. Bu bahsedeceğim şeyler daha çok benim başımdan geçen şeyler. Ben buraya geldikten sonra birçok şeyde sıkıntı yaşadım. Birçok şeyi atlattım arkadaşlar. Size bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda belirlediğim maddeler var. Bu maddelerden bahsedeceğim. Yani siz eğer buraya dil okuluna gelmeyi düşünüyorsanız hangi süreçlerden geçeceksiniz ve dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlardan bahsedeceğim. Eğer herhangi bir dil okuluna kayıt yaptırmadıysanız ya da kayıt yaptırdığınız ve diğer aşamaları bekliyorsanız yine aynı şekilde burada bahsedeceğim şeyler sizin için önemli olacaktır. Şimdi sırayla bahsedelim arkadaşlar. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Siz eğer İrlanda'ya gelip daha sonrasında burada yaşamayı düşünüyorsanız, tabii bunu dil okulu aracılığıyla yapmayı düşünüyorsanız, benim size tavsiyem dil okullarında çok fazla miktarda paralar ödememek. Neden? Bunlar benim tamamen kendi düşüncem, kendi yorumum. Dil okullarına fazla para vermek bana kalırsa gereksiz. Neden gereksiz? Siz zaten burada yaşayacaksanız sonrasında İngilizce öğrenmeyle ilgili pek bir sıkıntınız kalmayacaktır. Gideceğiniz düşük bütçeli bir dil okulunda da İngilizceyi rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Zaten İngilizce öğrenmek biraz da size bağlı olan bir şey. Yani dil okulları size bunu özel olarak şey yapmıyor, özel olarak vermiyor. Yani gideceğiniz orta segmentte bir okulda rahatlıkla İngilizceyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için büyük bir çaba sarf etmenize gerek yok. Ama şunu da belirteyim. Yani bazı arkadaşlar vardır, Türkiye'den İrlanda'ya gelip bazı sınavlara girip sonrasında Türkiye'ye döneceklerdir. Buraya geldikleri vakitten itibaren çok sıkı şekilde İngilizce çalışacaklardır. Bu arkadaşlar için belki kaydolacakları dil okulları önemli olabilir. Yani nasıl önemli olabilir? Haftalık 15 saat değil de 25 saat ders alırlar ya da ekstra girecekleri sınavlara yönelik hazırlık dersleri alabilirler. Ekstra konuşma, speaking dersleri alabilirler. Ama diğer arkadaşlar, yani buraya gelip daha sonrasında burada kalıp burada yaşamayı düşünen arkadaşlar için dil okulları çok bir şey fark ettirmeyecek arkadaşlar. Yani benim size tavsiyem uygun bir dil okulu bulup bu dil okuluna gelmek. Bunun için fazladan 500 euro, 1000 euro fazladan para ödemeye gerek yok. Bu parayı en azından buraya geldikten sonra harcamalarınızı ayırırsınız. Bu tamamen benim kendi düşüncem, kendi başımdan geçen şeyler. Bunları size aktarmak istedim. Şimdi başlamadan önce şunu da belirteyim arkadaşlar. Biz bir Telegram grubu kurduk. Bu Telegram grubunda tüm güncellemeleri paylaşıyoruz. Aynı zamanda soruları olan arkadaşlar sorularını soruyor. Grupta olan diğer arkadaşlar da yardımcı oluyor. Yani bu grupta bir bilgi alışverişi yapıyoruz. Bu grubun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oraya girip oradan bizim bu Telegram grubumuza katılıp sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben de aynı zamanda gruptayım ve diğer arkadaşlarım da orada sizin sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Size yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, şimdi videoya başlamadan önce son güncellemeleri de aktarayım. Daha sonra bu önemli noktaları birlikte değinelim arkadaşlar. Şimdi İrlanda'da neler oluyor? İrlanda'da vakalar düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor derken arkadaşlar bir sallantıda gidiyor. Şu anda vakalar hala yüksek ama devlete yapılan baskılardan dolayı ve İngiltere'de de zaten açılmaya gidildiğinden dolayı İrlanda'da yavaş yavaş açılmaya gitti ve şu anda hemen hemen her yer açık arkadaşlar. Bu açık olmasının sebebi dediğim gibi tamamen baskılardan dolayı. Hala dil okulları açık değil. Dil okulları hala kapalı ve vizeler verilmiyor arkadaşlar. Yakın zamanda birkaç gün öncesinde vize başvuruları tekrardan açıldı. Ama bu demek değildir ki vizeler verilmeye başlanıyor. Hayır, vizeler verilmeye başlanmıyor arkadaşlar. İşte bazı söylentiler falan var. İşte Temmuz'da dil okulları açılacak ve vizeler verilmeye başlanacak. Yani öğrenciler vizelerini almaya başlayacaklar gibisinden. Ama bu tamamen söylenti arkadaşlar. Yani söylentilere inanmak bana göre çok doğru değil. Neden doğru değil? Biz baktığımız zaman zaten diğer acentalara, birçok acentaya baktığımız zaman bu acentalar Ocak ayında vizelerin verilmeye başlanacağını falan söylüyorlardı bazıları. Ama baktığımız zaman hala vizeler kapalı. Yani ticari amaçla bu işin içinde olan şirketler tabii ki de bu şekilde bir pazarlama stratejisi yaparlar. Hani bu normal. Ama bana soracak olursanız arkadaşlar şu anda vizelerin açılıp açılmayacağını İrlanda hükümeti bile bilmiyordur. Neden? Çünkü ortada bir şey yok. Herhangi söylenen bir şey yok. Bu vizelerin açılıp açılmama durumu da vakalara göre değişiyor. Yani örnek veriyorum, İrlanda'daki vakalar yüksekse vizeler açılmaz. Ama İrlanda'daki vakalar azalmaya başlarsa ve stabil bir şekilde azalmaya devam ederse vizelerin açılma ihtimali artar. Yani bunu şu anda hiç kimse bilmiyor. Siz eğer tamamen İrlanda'ya odaklandıysanız ve İrlanda'ya gelmeyi düşünüyorsanız belki başvurunuzu yaparsınız eğer maddi açıdan da sıkıntı yaşamıyorsanız. Ama aklınızda farklı ülkelerde varsa tabii ki de İrlanda ilk etapta mantıklı gelmeyebilir vizelerin kapalı olmasından dolayı. Evet, bunu da belirttiğime göre arkadaşlar bahsetmemiz gereken önemli noktalara geçelim. Şimdi ilk olarak şundan bahsedeceğiz. Hepiniz buraya gelip güvenli bir dil okuluna kayıt yaptırmak istiyorsunuz ve İrlanda'da birçok dil okulu var. Farklı farklı dil okulları var. Alt segmentte olanlar var, üst segmentte olanlar var. Eğitimleri tamam, birçoğu birbirine benzer eğitimler verse de bazı şeylerde farklılıklar olabiliyor. Şimdi eğer siz bir dil okuluna kayıt yaptıracaksınız, bu dil okulunun güvenilirliği açısından bir liste var arkadaşlar. O listeye bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, herhangi bir A dil okuluna kayıt yaptırmayı düşündünüz ya da B dil okuluna kayıt yaptırmayı düşündünüz. İLEP diye bir liste var arkadaşlar. Bu listeyi de biz Telegram grubumuzda paylaştık. Gideceğiniz dil okulunun adını o listede aratın. Eğer o listenin içerisinde ise gideceğiniz dil okulu güvenlidir arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Güvenilirlik açısından soranlar oluyordu. Aynı zamanda bu liste dışında şu şekilde de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, bizim grubumuzda birçok kişi var arkadaşlar ve birçok arkadaş dil okuluna geldi. İrlanda'da farklı farklı dil okullarına geldi. Ben de İrlanda'da da iki tane dil okuluna geldim. Daha öncesinde iki tane dil okulunda bulundum. Eğitim aldım. Şimdi sorarsanız eğer acentalara ya da danışman şirketlere hangi öğrenciler hangi dil okullarına gitmiş ve giderken herhangi bir sıkıntı yaşamışlar mı?
Bunu sorarsanız siz de en azından kendinizi garantiye almış olursunuz. Çünkü burada zaten benim bildiğim birçok dil okulu var ve birçok arkadaşım da bu dil okullarına gidiyor. Yani bana soracağınız zaman ben size bu dil okullarının ismini verebilirim. Bu dil okullarına gelen arkadaşlarım vize sürecinde ya da diğer süreçlerde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadı. Ve bu bahsettiğim dil okulları da zaten belirttiğim İLEP listesinin içerisinde var. Siz girip yine bu listeden bakabilirsiniz. Dil okulum var mı orada ya da yok mu diye. Güvenilirliği açısından bu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ilk maddeydi. Bu listeye bakın. Aynı zamanda çevrenizdeki insanlara sorun, araştırın, gidenler var mı yok mu diye bu dil okuluna. Bir diğer madde ise arkadaşlar, dil okuluna geleceğiniz zaman size büyük ihtimal iki seçenek sunacaklardır. Bir sabah kursu, bir öğlen kursu. Bunların arasındaki farklar neler? Sabah kursuna kayıt yaptırırsanız bir tık daha avantajlı oluyorsunuz. Ne gibi avantajı var? Örnek veriyorum, genel olarak sabahları 9'da başlıyor bu dil eğitimi ve 12-1 gibi bitiyor. Bittikten sonra tüm gün sizin ve isterseniz gider çalışırsınız, isterseniz kendinize vakit ayırırsınız, gezersiniz, dolaşırsınız. Bu bakımdan dolayı sabah kursuna kayıt olmak avantajlı ve daha çok sabah kursuna talep artıyor. Talep daha fazla sabah kursuna olduğu için arkadaşlar sabah kursunun fiyatları da öğlen kursuna göre bir tık daha pahalı. Yeri geliyor 300 euro oynuyor, yeri geliyor 500 euro oynuyor. Bu dil okulundan dil okuluna göre değişiyor. Şimdi bana soracak olursanız sabah kursuna yazılmak daha mantıklı. Neden? Birçok iş yeri de örnek veriyorum, yani belli vakitlerde sizi çalıştırabiliyor ve öğle kursuna yazıldığınız zaman bu sizin gününüzü bölüyor. Örnek veriyorum arkadaşlar, öğlen kursuna giden birisi genellikle saat 12-1 gibi gidiyordur ve 3-4 gibi de bitiyordur. Yani günü ortadan ikiye bölüyor. Bu hem iş açısından hem de diğer şeyler açısından sizi zor duruma sokabilir. Belki 300 euro, belki 500 euro fazla vereceksiniz ama hem iş bulma açısından arkadaşlar hem de kendinize vakit ayırma açısından sabah kursuna yazılmak daha mantıklı. Bu benim kendi düşüncem. Tabii ki de bazı yerlerde ciddi farklar oluyor. Örnek veriyorum 500 euro, 600 euro, 700 euro farklar oluyor. Böyle olunca arkadaşlar bir tık daha sıkıntılı olabilir sizin için. Öğlen kursunu tercih edebilirsiniz. Öğlen kursunda da iş bulma ihtimaliniz var. Kesinlikle hani iş bulamazsınız diye bir şey de söylemiyorum. Fakat sabah kursuna yazılırsanız oransal olarak bir tık daha avantajlı olacaksınız. Bunu belirtmek istedim. Bunun dışında bir diğer maddemiz ise arkadaşlar devamsızlık olayı. Şimdi İrlanda'da eğer kalmayı düşünüyorsanız, yani birinci dil okulunuzu bitirdikten sonra bir ikinci dil okulu daha almayı düşünüyorsanız burada çok dikkat etmeniz gereken bir olay var arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka bu olaya dikkat edin. Bu olay nedir? Bu olay devamsızlık olayı. Yani sizin en az %85 devamlılığınızın olması lazım. %85'in altında kalırsa bu devamlılık oranı Yenileme yaparken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ha, bu demek değildir ki %80 devamsızlığım var, hiç mi okulumu yenileyemem, hiç mi uzatamam? Tabii ki de uzatabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de var. Fakat adamlar belirtmiş, yani %85 olarak belirtmiş. Bunun altında olunca sizin dil okulunuzu yenilememe hakları var. Bu da sizin açınızdan sıkıntı olabilir. İşinizi garantiye alın. %85 devamlılık oranına sahip olun. Daha fazlası olursa tabii ki de daha iyi olur ama %85 olunca sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yenileme yapabiliyorsunuz. Benim daha önce çevremde birçok arkadaşım var. Bu yenileme olayında sıkıntı yaşayan birçok da insan var. Şöyle sıkıntılar yaşayanlar oldu. Mesela %40, %50 devamlılık oranıyla gidip yenilemeye çalışan arkadaşlarım oldu. Ve yani ilk etapta yenileyemediler. Örnek veriyorum, bir tane işte bu ofis memuru, bu göçmenlik ofisinde çalışan bir memur sadece 4 aylık vize vermiş. 4 ay sonra gel, tekrardan bir 4 ay daha veririz falan demiş. Bu da yani arkadaşlar ekstra bir 300 euro maliyet demektir. Biraz da %85'in altında kalanlar için oradaki ofiste çalışan kişinin inisiyatifine bağlı. Ama benim gibi garantici olun arkadaşlar. %85'in altına düşmeyin ve dil okulunuzu rahat bir şekilde yenileyin. Aksi takdirde dil okulunuzu yenileyemeyebilirsiniz ve Türkiye'ye geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. İlerisi için sıkıntı olabilir arkadaşlar. Evet, bu maddeye de değindiğime göre bir diğer maddeye geçelim. Evet, bir diğer madde ise bu dil okuluna geleceğiniz zaman gireceğiniz sınavlar arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben dil okuluna kayıt yaptırdığımda bana herhangi bir sınavdan bahsedilmemişti ve ben direkt olarak IELTS'e gireceğim gibisinden düşünmemiştim. Normal bir sınava kayıt yaptırıldım. Fakat bu IELTS değildi. Farklı bir sınavdı. Buraya geldikten sonra IELTS için tekrardan fazladan ücret ödemem gerektiğini öğrendim. Şimdi siz de bu tür hatalara düşmemek için ilk olarak dil okuluna kayıt yaptıracağınız zaman bir sınav ücreti ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu sınavın hangi sınav olduğuna bakın. IELTS mi ya da farklı bir sınav mı? Hangisi olduğuna bakın. Bunun ücretleri değişiyor arkadaşlar. IELTS bir tık daha pahalı oluyor genellikle diğer sınavlara göre. Eğer siz IELTS'e kayıt yaptırırsanız buraya geldikten sonra IELTS'e girersiniz ve ekstra bir ücret ödemezsiniz. Fakat farklı bir sınava kayıt yaptırırsanız buraya geldikten sonra diyelim ki IELTS'e girmek istediniz. Okul sizden ekstra ücret talep edebilir. Genellikle ediyorlar zaten. Yani bu da sizin için ekstra masraf olabilir. Bunları yani kayıt yaptırırken sorun acentanıza ya da danışman şirketinize ya da kendiniz mi kayıt yapıyorsunuz, dil okullarıyla görüşüyorsunuz. Hani bunları bence bir gözden geçirin, bir dikkat edin bu konuya. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir olay da var. Diyelim ki IELTS'e girmeyi düşünüyorsunuz. İrlanda'ya geleceksiniz. Dil okulundan sonra IELTS sınavına gireceksiniz. Bu exam olarak yani IELTS'i seçtiniz, IELTS sınavına gireceksiniz. Onun parasını ödediniz. Tamam, her şey yolunda. Ayrıca arkadaşlar bazı dil okulları bu IELTS'in hazırlık dersleri veriyor. Örnek veriyorum, dil okulunuzun bitmesine yakın son birkaç ay kala Size IELTS Preparation Class dedikleri bu hazırlık eğitimini veriyorlar. Ha, bu nasıl oluyor? Bu günde bir saat oluyor arkadaşlar. Son birkaç ay kala oluyor. Sizi sadece IELTS'e hazırlıyorlar. Sınav taktikleri falan geçiyor genellikle bu derslerde. Tamamen IELTS odaklı. Eğer siz de sınava girecekseniz dil okuluna kayıt yaptırırken bunu sorun arkadaşlar. Bu hazırlıktan yararlanabilirsiniz. Bu hazırlığı alabilirsiniz. Birçok dil okulunda böyle hazırlıklar var. Bu da gayet yardımcı oluyor arkadaşlar. Sınava girecekler için önemli bir nokta. Evet, dil okuluna kayıt yaptırırken dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli detay ise arkadaşlar sigorta olayı. Ha, bu sigorta olayı nasıl oluyor? Şimdi dil okuluna kayıt yaptıracağınız zaman sigortanıza dikkat edin. Ben sigortamı Türkiye'den yaptırmıştım. Yani dil okulu benim sigortamı yapmamıştı. Ben kendim Türkiye'den sigorta yaptırmıştım. Şimdi bu benim için bir sıkıntı yarattı. Nasıl bir sıkıntı yarattı? İrlanda'ya geldikten sonra biliyorsunuz ki GNIB ofisine gidiyoruz. İrlanda'ya geldiğimiz günden birkaç gün sonra GNIB ofisine gidiyoruz ve orada yenileme yapıyoruz. Şimdi GNIB ofisine gittiğimiz zaman bizden adres proof istiyorlar. Yani adres kanıtı istiyorlar. Adres kanıtı için de arkadaşlar bu bizim yaptığımız sigortayı göstermemiz gerekiyor. Şimdi biz bu göstereceğimiz sigortada adresimiz bir kere eğer o zaman İrlanda'daki adresimiz belli değilse onu yazamıyoruz. Aynı zamanda sadece GNIB için değil, bir banka hesabı açacağınız zaman da bir adres proof istiyorlar. Adres proof için de Türkiye'den yaptığınız sigortayı gösterme şansınız yok. Hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Yani orada sizden direkt olarak bir İrlanda'daki sigorta şirketinden sigorta yapmanızı istiyorlar. Ha, bunu da nasıl yaparsınız? Bunu da dil okulları yapıyor arkadaşlar. Dil okullarının sigorta ücreti de genel olarak içinde dahil. Bu şekilde yapıp buraya gelebilirsiniz. Buna dikkat edin. Sigortanızı dil okulu yapsın. Siz de İrlanda'ya geldikten sonra bu sigortanızın üzerindeki adresi de adres kanıtı olarak gösterebilirsiniz. Sigortanızın üzerindeki adres de İrlanda'daki bir adresiniz olması lazım arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bu şekilde gidip kanıt olarak gösterebilirsiniz ve hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Buna dikkat edin. Ben buna dikkat etmemiştim. Bu biraz bana sıkıntı yaratmıştı arkadaşlar. Bunun dışında bazı detaylar daha var. Onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Genel olarak dil okulları işte haftada 5 gün pazartesiden cumaya kadar ders veriyor. Sizin İrlanda'da herhangi bir dil okuluna kayıt yaptırdığınız zaman ders saatine de dikkat etmeniz lazım. Örnek veriyorum, 15 saatin altındaysa hiçbir şekilde vize alamazsınız arkadaşlar. Vize alma sürecinde sıkıntı yaşarsınız. Yani haftalık en az 15 saat olması lazım arkadaşlar. Diyelim ki 15 saatlik bir dil okuluna kayıt yaptırdınız. Bu genellikle günde 3 saat olmak üzere işte pazartesiden cumaya kadar 15 saat oluyor. Tabi bunun üzerine ekstra eğer IELTS'in hazırlık dersi falan alıyorsanız bir saatte o şekilde ekleniyor. Hadi diyelim ki arkadaşlar kayıt yaptırdınız. Şimdi şöyle bir detay var. Bazı dil okullarında bu 3 saat olayı değişebiliyor. Nasıl değişiyor? Örnek veriyorum, 4 saat oluyor arkadaşlar ya da 5 saat oluyor. Pazartesiden perşembeye kadar ders oluyor. Cuma günü tatil oluyor. Bu da bence çalışma konusunda size avantaj sağlayabilir. Cuma günü tatil, cumartesi tatil, pazar tatil. Bugünlerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer konuya gelelim. Bir diğer konu ise bazı dil okullarında speaking sınıflarının olması. Şimdi benim geldiğim dil okulunda arkadaşlar speaking dersleri oluyor. Yani ekstra speaking sınıfları oluyordu. Ha, bu ne demek? Sizin normal zaten 15 saat, haftalık 15 saat dersiniz var. Günde 3 saat olmak üzere. Sizin dersiniz bittikten sonra, yani bu 3 saati tamamladıktan sonra, yani 1 saat işte siz böyle oradaki arkadaşlarınızla speaking yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde hocalar katılıyor. Konuşma pratiği yapıyorsunuz. Bu tamamen konuşma üzerine olan bir şey. Bunu da eğer vaktiniz varsa katılabilirsiniz. Ben burada çalıştığımdan dolayı, iş saatlerimin çok uygun olmadığından dolayı yeterince katılamamıştım. Bazı dil okullarında böyle şeyler var. Bunu da sorabilirsiniz. Bu da bence büyük bir avantaj arkadaşlar. İngilizcenizi daha hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Bunların dışında bir diğer önemli nokta ise arkadaşlar, kayıt yapmadan önce bakmanız gereken şeyler bunlar. Okulun konumu. Örnek veriyorum, sizin okulunuz Dublin ya da Cork ya da herhangi bir şehirde olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Ama okulunuz işte şehir merkezinde mi yoksa şehir merkezine uzak bir yerde mi? Buna detaylı bir şekilde bakın. Mesela ben de İrlanda'ya gelirken beni yanlışlıkla İrlanda'nın küçük bir kasabasındaki dil okuluna kayıt yaptırmışlardı. Son anda bunu değiştirdik, düzelttik. Benim bunu fark etmemle birlikte. Size dikkat edin. Okulunuzun adresine bakın. Okulunuz nerede? Şehir merkezinde mi? Şehir merkezinde olunca tabii ki de daha kolay olur ulaşım açısından. Eğer farklı uzak bir yerdeyse onun ulaşımına bakın arkadaşlar. Nasıl gidip gelebileceğinize bakın. Nerede olduğuna bakın. Bu da bence önemli bir nokta. Konumuna detaylı bir şekilde bakın. Evet, şimdi ise arkadaşlar size biraz daha okullardaki işleyişten bilgi vermeye çalışayım. Şimdi ilk okula gittiğiniz zaman sizi bir deneme sınavına sokuyorlar. Bu deneme sınavına yazılı olarak ve konuşma olarak giriyorsunuz. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Diyelim girdiniz deneme sınavına, iki şekilde de girdiniz ve sizin seviyeniz orada belirlendi. Sizi seviyenize göre bir sınıfa atıyorlar. Siz orada devam ediyorsunuz. Level atlama olayı nasıl oluyor? Ondan bahsedeceğim. Şimdi bunun öncesinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Dil okullarında her cuma bir test yapılıyor. Bu test sizin işte nasıl ilerlediğinizi, sizin ilerlemenizi, İngilizceniz gelişiyor mu, gelişmiyor mu, hangi seviyedesiniz, notlarınız artıyor mu, artmıyor mu gibisinden bir test yapılıyor. Her cuma oluyor genellikle bu test. Birçok dil okulu da bu şekilde yapıyor. Buna giriyorsunuz. Bu ayrı. Bu sizin işte bir sınıf atlayıp atlamadığınıza direkt olarak karar verilen bir test değil.
Bu teste giriyorsunuz. Burada seviyenizi zaten kendiniz de görmüş oluyorsunuz. Diyelim ki hocanız fark etti ve sizin işte İngilizcenizin geliştiğini fark etti ve sizin bir üst seviye çıkmanızı öneriyor. Hocanız geliyor size söylüyor işte bu şekilde hani senin İngilizcen yeterince gelişti, bir üst seviyeye geçebilirsin. Ama bunun için de bir sınava girmen gerekiyor diyor. Sizi bir seviye atlama sınavına sokuyorlar arkadaşlar. Bu sınava girince yeterli puanı alınca bir üst seviyeye geçiyorsunuz. Bunun dışında hocanızın size söylemesine gerek yok. Genellikle öğrenciler de kendilerinin bir üst seviye için yeterli olduğunu düşündükleri zaman hocalarına gidip söylüyorlar. İşte ben bir üst seviyeye geçmek istiyorum, kendimi yeterli olarak görüyorum gibisinden. Hocalar da öğrenciler için bu level atlama sınavına kayıt yapıyor arkadaşlar. Daha sonrasında giriyorsunuz, yeterli puan alırsınız, leveliniz yükseliyor. Eğer intermediate'sanız upper intermediate oluyorsunuz ya da upper intermediate'sanız advanced oluyorsunuz arkadaşlar. Hani bu seviye atlama olayı da bu şekilde oluyor. Genellikle dil okullarında benim karşılaştığım durumlarda bu şekilde oldu. Bahsetmek istediğim bir diğer nokta ise arkadaşlar öğrencilerin, yani sizin sınıfınızda olacak sınıf arkadaşlarınızın hangi milletten olduğu. Şimdi birçok arkadaş soruyor işte Türklerle aynı sınıfa denk gelirsem işte İngilizcem gelişmez, şöyle olmaz, böyle olmaz. Şimdi Türklerle aynı sınıfa gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu demek değildir ki sizin İngilizceniz gelişmiyor, işte geri kalıyor. Bu tamamen size bağlı. Benim sınıfımda da Türk arkadaşım vardı ve biz konuştuğumuz zaman İngilizce konuşuyorduk. Ve aynı zamanda direkt olarak sadece Türk arkadaşlarımla takılmıyordum ben. Bizim takıldığımız grupta Türk de vardı arkadaşlar, Brezilyalı da vardı. İşte ne bileyim farklı ülkelerden diğer insanlar da vardı. Yani böyle farklı ülkelerden insanlarla bir arada takıldığınız zaman zaten İngilizce konuşuyorsunuz ve kendi aranızda Türkçe konuşmuyorsunuz. Örnek veriyorum, yanınızda bir Türk arkadaşınız varsa ve siz Türk arkadaşınızla Türkçe konuşuyorsanız yanınızdaki diğer arkadaşlarınız bu durumu yanlış anlayabilir. O bakımdan dolayı zaten bir ortamda İngilizce konuşulur. Burada da siz geldiğiniz zaman İngilizce konuşacaksınız. Fark etmiyor Türk olup olmaması. Bu tamamen sizin İngilizce konuşmanıza bağlı. Bunun dışında genellikle İrlanda'daki yoğunluk Brezilya arkadaşlar. Brezilyalı öğrenciler çok oluyor. Burada zaten sizin sınıfınızda da Brezilyalı illaki olacaktır. En az bir kişi Brezilyalı olacaktır. Çünkü buradaki yoğunlukları fazla, buradaki nüfusları fazla. Onlar da kayıt yapıyor. Türkler de tamam, dil okuluyla gelen birçok Türk arkadaş var. Türkler de fazla. Ama bazı zamanlar sınıfınızda Türk olmayabilir. Bazı zamanlar bir kişi, iki kişi Türk olabilir. Fark etmiyor. Denk gelebiliyor. Hani bunu belli okullarda Türkler fazla, belli okullarda Türkler az demeye gerek yok. Hani zaten her okulda Türk olabilir arkadaşlar ya da bazı milletlerden fazla insanlar olabilir. Bu değişiyor. Tamamen farklı insanlarla bir araya gelmek zor olabiliyor. Önemli olan sizin İngilizce konuşmanız ve kendinizi geliştirmeniz. Ve bu da her dil okulunda olan şey. Bu konuda sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet, genel olarak arkadaşlar bunlardan bahsettim. Bu bilgilerin sizlere yararlı olduğunu düşünüyorsanız Bir like atmanız yeterli arkadaşlar. Her bir like bana teşekkür olarak geri gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.